Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasası dahil olmak üzere tüm piyasaları kontrol edeceğiz. Galiba beşinci gündeyiz, video gelmiyordu. Türkiye tarafı seçime doğru giderken gündem zaten çok fazla yoğundu. Ben de sizleri boğmak istemedim aslında arkadaşlar. Piyasada çok fazla bir hareket zaten gözükmüyor. Çok fazla hareketlilik olmadığı için de zaten çok fazla video yayınlamayı düşünmedim. Çünkü zaten değişen bir şey yoktu ama şu anda günümüzde çok fazla değişen şey var arkadaşlar. Bazı iyi veriler var, bazı da kötü veriler var. Bazı düşen trendler oluştu, bazı da güzel trendler oluştu aslında. Bunları konuşmak lazım. Ve tabii ki birkaç uyarım olacak arkadaşlar sizlere. Çünkü ben bunları ta üç dört ay öncesinden beri konuşuyordum zaten. Yaz mevsimi yaklaştıkça bazı sıkıntılar doğmaya başlayacaktı ve şu an ve günümüzde de şu anda bunların gerçekleşme ihtimali artmaya başladı. Yani bunları birazdan konuşacağız. Hem de biraz özleştik sizlerle beraber. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Önce teknik ile ilerleyelim. Ardından zaten global piyasayla beraber temel analize geçeriz arkadaşlar. Teknik açıdan Bitcoin'e bakınca da şunu görüyorsun. Kısa vade trendler kırıldı. Tekrar kendisi yoluna doğru gitmeye başladı. Yukarı yönlü hareketlenmeye başladı. Ama şu anda bazı büyük trendler kendine Bitcoin tarafı oluşturdu arkadaşlar. Örnek ver dersen de şu anda karşımızda Bitcoin'in grafiği var ve bu şekilde giden bir trendi var gördüğünüz gibi. Aşağıya kadar bir temas geldi. Yukarıya kadar bir temas gerçekten bekliyorum. yirmi sekiz bin sekiz yüz tekrar gündeme gelecek ve ardından tekrardan piyasanın aşağı çekilme ihtimali var arkadaşlar. Hem direnç olarak olsun hem de temel analize bakarsan da dolar endeksinde çok çok iyi şeyler olmuyor. Buradaki ana trendi kıran bir dolar endeksi görüyorsun ve tabii ki de böyle bir dolar endeksi varken ve bu şekilde bir euro dolar varken de çok fazla pozitif konuşamıyorum aslında arkadaşlar. Çünkü beklentim euro dolar tarafının bu kısmı aşmasıydı. Dolar endeksinde yüz birli seviyeleri aşmasıydı arkadaşlar. Fakat öyle olmuyor. Teknik ile gideceğiz dedik ama şunları da anlatmam lazım. Amerika tarafındaki faiz beklentisi şu anda yirmi beş baz puan beklentisi otuz nokta beş seviyesine kadar yükselmiş vaziyette. Hala yirmi beş baz puandan bahseden bir Amerika var. Ben buna ihtimal vermiyordum ama hala piyasa buna ihtimal veriyor arkadaşlar. Tabii ki piyasa buna ihtimal verdiği için de otomatik olarak dolar endeksi değer kazanıyor. Euro dolar değer kaybediyor. Piyasaları da daha fazla geriye doğru çekmeye başlıyor. Böyle sıkıntılı tablolar var ve birazdan bunları daha detaylı anlatacağım. Bitcoin tarafına tekrar dönersek de şuradaki günlük mumlar dönüş mumlarından bir tanesi ve beklentimde aslında yirmi sekiz bin sekiz yüze kadar yolculuğa çıkması Bitcoin tarafının. Bu yolculuk tamamlandıktan sonra tekrardan aşağıya dönme olasılığımız yüksek arkadaşlar. Şöyle anlatmak istiyorum bu kısmı. Bakın bunu zaten gösterdim. Geçmişte de bunlar zaten oldu. Bu noktanın aşağısına kadar inen bir Bitcoin görüyorsun ve ardından Bitcoin döndüğünü görüyorsun. Tekrardan bu noktanın aşağısına inen bir Bitcoin görmüş oldum ve buradan tekrar dönmeye başlıyoruz. Eğer ilerleyen günlerde yeşil mumlar ardı ardına gelmezse sıkıntılar olmaya zaten başlayacak. Kısa vade trend kırıyorsun. Güzel, eyvallah, mantıklı ama hala ara dirençleri kıramadığımızı görüyoruz. Yani yirmi yedi bin yedi yüz elli bile ara direncimiz arkadaşlar. Bu noktanın hala kırıldığını göremiyoruz. Hatta satış bile yemişiz buradan. Günlük bazda R S I tarafları tekrardan dönüş sinyalleri vermeye başladı. Bu arada haberiniz olsun. yirmi sekiz bin sekiz yüze kadar yolculuk sürecektir. Ancak haftalık bazda bazı sıkıntılar var arkadaşlar. Özellikle haftalık bazdaki kapattığımız kırmızı mum olsun.
Yani son iki mumun da altında bir kapanış gördük bu kısımda. Bu çok iyi bir şey zaten değil ama desteğin hala üzerindeyiz. Bu hala pozitif bir haftalık kapanıştır benim gözümde. Sadece alçalan bir dibimiz var ve bu sayede de zaten şuradaki düşen trendi oluşturduk arkadaşlar maalesef. Peki gelelim asıl soruya. Ne yapmamız lazım? Çıkalım mı altcoin alalım mı veya altcoin'leri satalım mı sorusunu sormak lazım. Arkadaşlar altcoin alım planım zaten var. Altcoin'leri ne zaman alırım diye soranlar için şöyle zaten grafik ben size göstermiştim. Demiştim ki bakın arkadaşlar iki bin on beş yılından beri gelen bir adet trendimiz var. Ne zaman bu kısma değilse altcoin'ler inanılmaz para kazandırıyor diye anlattım. Yaklaştığı an bile alınması lazım veya denenmesi lazım diye anlattım. Burada şansını deneyen kazandı. Burada deneyen kazandı. Burada deneyen kazandı ve bu kısımda da deneyen kazandı. Şu anda günümüze tekrardan aynı fırsat geliyor diye anlatıyorum aslında. Ve şöyle birkaç tane haftalık bazda toparlanma mumu görmeye başlarsam altcoin alımlarını yüklü miktarda başlayacağım ve halving sonrasına kadar tutmayı düşünüyorum. Şu andan haberini vereyim, zaten bunu bilmeyen yoktur. Ama o zamana kadar sorguladığım bir nokta var. Dolar endeksi tarafındaki riskli bir çıkış bizi ne kadar süründürebilir, yaz boyu süründürebilir mi diye sorguluyorum. Ve sizin de gördüğünüz gibi dolar endeksi tarafında haftalık bir kırılım var arkadaşlar. Haftalık kırılım çok önemli ve tehlike arz eden bir sinyal aslında ve haftalık kapanışa bakarsanız dolar endeksi tekrardan yukarı yönlü eğimlenmeye başlanabilir diye düşünüyorum. Total market cap tarafında da bir düşen trend var. Total iki tarafında da bir düşen trend var. Yani şu anda piyasa komple ana trend olarak düşen trende girmiş vaziyette arkadaşlar ve yirmi sekiz bin sekiz yüzde bu trendlerin en üst tarafı oluyor. yirmi sekiz bin sekiz yüzde çoğu pozisyonumu sonlandırmayı düşünüyorum. Neden bunu yapıyorsun diye soranlar için birincisi yaz mevsiminde sıkıntılar olabileceğinden bahsediyordum tam Mart-Nisan aylarından beri. İkincisi yatırımcı zaten kalmıyor. Üçüncüsü Amerika tekrardan yirmi beş baz puanı bile şu anda gündeme almışken piyasa çok fazla çıkmak istemeyecektir arkadaşlar. Maksimum çıkabileceği nokta zaten otuz binler tekrar olacaktır diye düşünüyorum. Bu süreç boyunca altcoin'lerin biraz daha sakin kalıp ardından yazın ortalarında biraz daha hareketlendikten sonra asıl rallisine doğru yavaş yavaş başlayacağını düşünüyorum ama şu an bunlar için uygun zemin göremiyorum arkadaşlar. Zaten tablolardan da bunu anlayabiliyorsunuz. Amerika'nın tavan borç limiti vardı. Bunu şu an yükseltmeye zaten çalışıyorlar arkadaşlar. Fakat hala olumlu bir sonuç olmadığını görüyoruz. Ve şu anda Amerika'nın yirmi beş baz puanı bile gündemdeyken de piyasaları çok fazla serbest bırakacaklar gibi gözükmüyor. O enflasyonu öyle ya da böyle indirmek istiyorlar arkadaşlar. Böyle bir ortamda da çok fazla zaman alabileceğini aslında düşünüyoruz. Biliyorsunuz ki faiz indirimleri tekrardan Kasım, Aralık gibi düşünülüyor. Yani o zamanlarda tekrardan gündeme gelebilir diye konuşuyoruz. O zamana kadar faizler bu şekilde kalacaktır diye düşünüyoruz. İşte buradaki problemimiz de şu. Amerika enflasyonu tam anlamıyla aşağı indirmediği sürece, hedefini ulaştırmadığı sürece ne kadar çok piyasalarda rally yaptırmaya çalıştırır arkadaşlar. Yani adamlar faizi artırdı ama hala piyasalara para girmesini istemiyorlar. Zaten kripto para piyasasını biliyorsunuz, ufacık bir haberden bile etkilenip aşağı düşebiliyor. Yani bu kısmı manipüle etmeleri o kadar kolay ki arkadaşlar, bunu zaten başarıyorlar gördüğünüz gibi.
U S D T dominansı aşağı kadar iniyor, Amerika satıyor. Aşağı kadar iniyor, Amerika satıyor. Aşağı kadar iniyor, Amerika bir kere daha satıyor. Şu anda hatta yukarı kısmı bile kırdık. Yukarıdaki trende kadar temas etti ki zaten beklentilerim arasında vardı. Önceki iki videomu açarsanız Bitcoin tarafında yirmi altı bin lira aslında bekliyordum. Likidasyon sağlasınlar ve ardından piyasa dönsün diye, hatta yirmi beş bin sekiz yüze kadar Bitcoin geriledi arkadaşlar ve U S D T dominansı hedefine kadar ulaştı, trende kadar temas etti. Bu saatten sonra aşağı düşmesi tabii ki bekliyorum. Ama şunu da göz önüne alıyorum. Burada Bitcoin'in yaptığı düşen trendin en üst tabakasına temas ettikten sonra tekrardan U S D T dominansı bir altın Bitcoin paritesi de red yiyebiliyor arkadaşlar. Maalesef böyle bir sıkıntımız var çünkü burada artık destek konumumuz var. E bu yukarı çıkarsa Bitcoin düşüyor, bu aşağı düşerse Bitcoin yükseliyor ve şu anda aşağı kadar düştük. Buradan tekrar tepki alma olasılığımız var arkadaşlar. Bunları risk teşkil ediyor tabii ki kısa vadede. Peki sadece bundan dolayı Bitcoin pozisyonlarını sonlandırıyorsun çoğunu diye soracaksınız. Hayır arkadaşlar, sadece bundan dolayı da değil. Zaten ben ufak ufak kar alıyordum ve bu saatten sonra çok fazla riske girmenin gerekli olmadığını düşünüyorum aslında Bitcoin tarafında. Önümüzde faiz indirimleri zaten olacaktır ama kısa vadede biraz daha yoğunlaşmak istiyorum aslında. Çünkü arkadaşlar zaten alıp bırakacağız, o dönemlerde gelecek. Altcoin'ler de dahil olmak üzere alacağız ve bırakacağız ama şu an o dönemde olduğumuzu düşünmüyorum. Yaz başı özellikle alıp bırakmaktansa yaz boyu daha güzel yerlerden pozisyon almayı düşünüyorum. Altcoin'ler de dahil olmak üzere aslında planın bu şekilde değiştiğini söylüyorum sizlere. Bakın eğer bu hafta içinde yirmi sekiz bin sekiz yüz üzerine atamazsak daha da fazla beklentilerimiz düşmeye başlayacak ve çünkü Fed faiz kararına yaklaşmaya doğru gidiyoruz arkadaşlar ve bu süreçte de çok fazla çıkışların gelmediğini zaten biliyoruz. Piyasada hala belirsizlik var. Hala yirmi beş baz puan gelebilir mantığıyla bekleyen yatırımcılar var ve böyle ortamlarda zaten piyasa çok fazla hareket etmiyor gördüğünüz gibi. Bakın kimseye alın veya satın demiyorum arkadaşlar. Fakat Mart Nisan'dan beri zaten yaz ayından korktuğumu söylüyorum. Yaz ayında yatırımcı kalmıyor piyasada. Hacimler düşüyor. Altcoin'ler zaten kıpırdamıyor. Altcoin'lerde para kalmadı. Piyasalarda çok fazla para gözükmüyor. Faizler hala durmadı. Bakın normalde çoktan durması gerekiyordu ama hala ihtimaller bile konuşulmaya devam ediyor. Ve Amerika'nın doları da güçlenmeye devam ediyor maalesef. Beklentimi karşılamayan bir tablo görüyorum. O, o yüzden de riskimi azaltmak istiyorum aslında, şu andan haberini vereyim sizlere de. Peki biz altcoin'lerdeyiz. Ne yapmamız lazım? Zaman sorunumuz da var diyeceksiniz arkadaşlar. O zaman size şu tabloyu göstermek zorunda kalıyorum. Çünkü başka anlatacağım bir şey yok. Çok fazla dibe yakınız. Hala söylüyorum. Bakın altcoin'lerin dibi zaten bu kısımlarda. Oraya çok fazla yakın haldeyiz. Tarihi fırsat olacak bir noktaya doğru gidiyoruz. Bu saatten sonra altcoin satmak bana pek mantıklı zaten gelmiyor. Özellikle halving sonrası için birikim yapmanın çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum aslında sizlere. Yani bu piyasaya ne deseniz zaten haklısınız arkadaşlar. Bitcoin haricinde çok fazla kazanç zaten sağlanamadı maalesef. Ama biliyorsunuz ki bu piyasa çok fazla canlanınca neler olduğunu zaten geçmişten de biliyoruz ve bu böyle olmaya zaten devam edecektir. Bunların zaten olayı bu şekildedir. Kredi ile piyasaya gireyim mantığı asla şu an değildir. Amerika ne zaman para basarsa o zaman kredi bile çekilip bu piyasaya adım atıldığını zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda o dönemde değiliz ama o döneme şu anda gidiyoruz ve, ve o dönemin de Şu andan oluşturacağız arkadaşlar. Bakın piyasada fikrinizin değişmesi lazım. Aksi takdirde batarsınız arkadaşlar. Negatif veri gördüğüm an zaten piyasadaki riski azaltırım diye bahsediyordum ve şu anda dolar endeksindeki negatifliği çok fazla sevmedim aslında. O yüzden yaz boyu biraz sakin kalalım. En azından güzel konumlardan tekrar alırız diye düşünüyorum. Yani öyle fırsatların geleceğini her türlü düşünüyorum. Çünkü Amerika tarafındaki belirsizlik hala devam ediyor. E tabii ki faiz indirimleri başlamadan çoktan piyasaya girmiş olacağız. Merak etmeyin bu konuda. Yani kriptolar açısından durum bu şekilde, trendler bu şekilde. İlerleyen vakitlerde daha detaylı videolar ben size zaten hazırlayacağım. Gelin şimdi Borsa İstanbul'a bakalım, ardından da videoyu sonlandıralım. Bakın arkadaşlar, Borsa İstanbul tarafı şu anda karışık çünkü seçimlere göre hareket ediyorlar. Mevcut iktidarın kazanma olasılığı arttıkça Borsa İstanbul şu anda geriye çekildiğini zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yeşil mum Muharrem İnce mumuydu. Şu anki kırmızı mumlar ise mevcut iktidarın olasılığının artması arkadaşlar. Yani ben şu anda bunlara asla siyasi olarak bakmıyorum. Ben ne olduysa onu sizlere söylüyorum. Asla tarafta tutmuyorum arkadaşlar. Siyasiler beni çok fazla ilgilendirmiyor. Ben ekonomik modellerle aslında ilgileniyorum ve şu anki ekonomik modele bakarsak da mevcut iktidarın kalması Borsa İstanbul'u geriye çekiyor. Ve ikinci tur seçimlerine kadar Borsa İstanbul'un güzel bir alım fırsatı vereceğini her türlü düşünüyorum. Şu çok satıcılı bir mum ve eğer dört binli seviyeye kadar inerse bazı hisselerin alınması gerektiğini düşünüyorum. Şu andan haberini vermiş olayım. Yani Borsa İstanbul'da da fırsat kollamaya devam ediyoruz arkadaşlar ki bence bu saatten sonra Borsa İstanbul seçimden sonra çok daha fazla kazandıracağını düşünüyorum aslında. Borsaya zaten negatifim, hala da negatif kalmaya devam ediyorum ama seçimlerden sonra işlerin değişeceğini düşünüyorum. Yani borsaya çok fazla pozitif bakmaya başlayacağım arkadaşlar. Şu andan söylemiş olayım. Bakın altın sınırda. Normalde altın buraya kadar gidiyor, düşüyor, gidiyor, düşüyor ve şu an tekrar gittik. Buradan aşağı doğru sarkma ihtimalimiz öyle ya da böyle var arkadaşlar. O yüzden riski azaltmak istiyorum dolar endeksinden kaynaklı olarak. Bitcoin için de geçerli, altın için de geçerli, gümüş için de geçerli arkadaşlar. Onların da uyarısını şu andan yapayım. Ne olur bana kızmayın. Yaz başından böyle riskler almak istemiyorum. Kafamda çok fazla bulandırmak istemiyorum arkadaşlar. Yani açıkçası temel verilerde bir problem yok ama tablo bazında bakarsak kritik bir bölgede olduğumuzu görüyoruz. Eğer üzerine atarsak tekrar zaten girişler yaparım ama onun dışında şu anda altın bile direnç konumunda ve hala aşamadı. Rekor beklentim vardı ama hala bunu sağlamadığı için güvenim daha da azalmaya başladı arkadaşlar. Bu beklentilerimi şu anda karşılamayan bir tablo görüyorum ben burada. Gümüş tarafının nasıl çakıldığını zaten görüyorsun şu anda ve tekrar destek almaya çalışıyor. Bunlar bana çok fazla güven vermiyor arkadaşlar. Şimdi herkes bu videoyu negatif zannedecek fakat öyle değil. Şu anki düşüşler aslında çok daha fazla alım fırsatı yaratacaktır herkes için. İlerleyen vakitlerde herkes kriptoyu tekrar tanımaya başlayacak. Herkes kriptoyu konuşmaya başlayacak. Çünkü inanılmaz fırsatlar şu anda yolda gibi gözüküyor. Sadece yaz mevsiminde dalgalı gidebiliriz ama onun dışında faizler inmeye başladığı an yeni rekorlar kırılmaya başlanacaktır diye düşünüyorum ki zaten Twitter'a ben bunu yazdım. Yaz mevsiminde piyasayı hazırlıyorlar. Çok beklenen yeni rekor yükselişleri gelmeyecek. Daha zamanı değil. Faizler inene kadar fikrim sabittir. O zamana kadar doğru yerden çıkıp doğru yerden pozisyon almamız lazım. Trendler pek istediğim gibi değil diye aktardım arkadaşlar sizlere.
Ve şunu da ekledim aslında, piyasanın her türlü yönüne bakmamız lazım. Yaz mevsimine doğru gidiyoruz. Yatırımcıların ne yapacağını kestirmemiz lazım. Kriptolar bekleneni henüz yapmadı. Globali kontrol edip trend belirlememiz lazım. yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesi test edilince karar verilecek diye zaten yazdım. Yani son durumumuz bu şekilde. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Tekrardan ilerleyen vakitlerde görüşeceğiz. Bu hafta pozitif geçmesini bekliyorum. Eğer geçmezse zaten problemler doğmaya başlayacaktır. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.